Ya da video çekeceğiz bak. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman diyeceğim, tamam mı?
Osman, çağırdığın kızlar neredeler?
Ya öyle değil. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman?
Hani çağırdın kızlar ne yaparım? Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra. Bana sarışın kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. V I P locada yer yapar. Ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Ara kızı, telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor.